Biz aslında bir simülasyonun içindeyiz. Yaşadığımız hayat gerçek değil, bir yazılım. Kim söylüyor bunu? Bilim adamları, İslami dersler yapan hocalar, bazı filmler, Inception, efendim Matrix gibi. Şunu bil ki simülasyona inanmak bazı ayetleri inkardır. Ayette Allah Teala Ankebut 44'te buyuruyor ki o gökleri ve yeri gerçek olarak yarattı. Peki bunun ötesinde şeytan ne hedefliyor olabilir? Simülasyona inandırarak. Birincisi seni şükürden alıkoyuyor. Çünkü yaşadığın hayat gerçek değilse ortada şükredecek bir şey de yok. Kur'an şeytanın sözünü bize naklediyor. O demiş ki andolsun onları şükredenlerden bulamayacaksın. Bunun ötesinde eğer simülasyondaysak uğrunda mücadele edeceğin de bir şey kalmamış oluyor. Çünkü her şey bir yazılım. Ne manevi değerler, ne dinin, ne ailen, ne namusun, hiçbir şeyi savunmana gerek yok. Çünkü her şey bir simülasyon, hiçbiri gerçek değil. Dolayısıyla şeytan bu inancı aşılayarak insanları kökünden kopartılmış mantarlara çevirmek istiyor.